Evet, teşekkür ederim. Şimdi e, önce bizim cemlerimizde değindiğim, değindiğimiz çok felsefi ince bir noktayı e, tekrar söylemek istiyorum. Bütün cemlerimizde bizim söylediğimiz özne Fatıma Ana. Sağında solunda Hasan Hüseyin, belinde kemeri, başında tacı diyoruz. O yüzden biz varlığımızın başlangıcına kadınla başlıyoruz. Diğerleri yanında özne kalıyor. O yüzden e, Huri Hanım'la başlamanızı ben sevinçle, saygıyla karşılıyorum. Çünkü felsefemiz bizim bu zaten. E, katliamlar, Maraş katliamları bizim üstün üst akıl dediğimiz, derin devlet dediğimiz bu bilinmez bir güç Aleviler üzerinde sürekli katliamlar yaptılar. Yani e, Maraş ilk değildi. Ondan önce Ortaca katliamları, daha önceki diğer katliamlar, Maraş katliamı, bu katliamların sebebi devlete, derin devlete karşı muhalif olan toplumları ve halkları yok etmekti. Aleviler de bu düzene karşı Osmanlı döneminden beri muhalif oldukları için her zaman yok edilmeye, korkutmaya, susturulmaya e, çalışıldı. Ama Aleviler tabii ki bu susmaya razı olmadılar. Biz susmaya, ezilmeye razı olan bir toplum olmadık ve olmayacağız. Her zaman mücadelemizi devam ettireceğiz. Ee, Maraş bizim harcımıza biraz daha çimento kattı. Ama Sivas katliamı devletin gözetimi altında müdahalesizliği diyorum, müdahalesizliği, müdahale etmemezliği altında Maraş'ta, Sivas'ta böyle gerçekleşti. Sivas katliamı bizim harcımızı bitiren, fırında pişiren bir katliam oldu. Biz Sivas katliamından sonra Avrupa'da da örgütlendik, Türkiye'de de örgütlendik, dünyada da örgütlendik. Ve artık bu örgüt ufak tefek pürüzlere rağmen bir daha bozulmayacak. Bunu buradan ilan ediyorum. Biz artık Alevi diasporasına doğru, yani Alevi konseyine, Dünya Alevi Konseyi'ne doğru yavaş yavaş yol alıyoruz. Biz daha belki hareketin başındayız. Bir çocuk gibi düşüp kalkarak yürüyoruz. Ama şunu temin ve taahhüt ediyorum. Dünya Alevi Konseyi kurulacak. Maraş katliamı bizi yok etmek için yapılmaya çalışıldı. Yok olmadık, olmayacağız. Tabii ki cezaevi katliamları da iki bin yılında sistemli katliamlar cezaevi içerisindeki toplumsallaşmayı, soslaş, sosyallaşmayı ve oradaki mahkumların bir araya gelmesini düşünsel olarak, mücadele olarak bir araya gelmesini engellemek için yapıldı. Ve halkı, dışarıdaki halkı da aynı zamanda korkutmak için, susturmak için yapıldı. Yani bu katliamlar bizi yerimizden etmek, dilimizden etmek, inancımızdan etmek için yapılıyor.
Evet.
Biraz önce değindiğiniz gibi hemen göçler başlatıldı. E, göçlere yol verildi. Çünkü bir arada olan toplumlar, kapalı toplumlar kolay kolay asimile olmazlar. İnançlarını, dillerini kaybetmezler. Ama biz büyük <coughs> pardon, büyük metropollere dağılınca inancımızı saklıyoruz. Dilimizi saklıyoruz, kimliğimizi saklıyoruz. Bu bizim yok olmamıza meydan veriyor.
Peki.
Biz mücadeleye devam edeceğiz. Avrupa'da birleştiğimiz gibi Türkiye'de de artık büyük şehirlerde cemevlerimizde bir araya geliniyor. Onları görüyorum. Daha önce yaptığım ziyaretlerde artık insanlarımızın cemevlerinde, bazı örgütlerde bir araya geldiklerini ve birlikte mücadele ettiklerini gördüm. Bu beni çok sevindirdi. Bir uyanış var artık bizde. Yok oluş yok. Yok oluş yok. Tabii ki e, Roboski'deki katliam da yine bilinçli olarak e, oradaki Kürt halkını susturmak, e, toplumsal taleplerinden, siyasi taleplerinden vazgeçtirilmek için yapıldı. Bu böyleydi. E, ama onlar da yok edilemedi.
Peki.
Onların siyasi ve toplumsal mücadelelerine de ket vurulmadı. Evet, Suriye bildiğimiz gibi bir yıldır e, devrim diyemeyeceğiz, inkılap mı diyeceğiz, devirme ya da e, yönetime el koyma tarzında bir hareketle Alevilere büyük bir katliam başlatıldı. Aynı Türkiye'de biraz önce bahsettiğimiz gibi yerlerinden, yurtlarından edilme, onları sürme, susturma, sindirme harekatları başlatıldı. Bir yıldır e, evler boşaltıldı, köyler boşaltıldı, e, kadınlar, çocuklar kaçırıldı, İdlib'de köle pazarlarında satıldı ve yönetim buna sustu. Uluslararası toplum da buna sustu. Ve hiç kimse e, bu olayları görmek istemedi. E, son zamanlarda, son zamanlarda e, bir komisyon kuruldu. Avrupa ve Suriye'de, hatta Türkiye'de bazı Alevi, e, in, Arap Alevilerinin bir araya gelmesiyle Alevi İslam Konseyi kuruldu. Gazel Gazel'in başkanlığında. Önce bu hareket her ne kadar zayıf kaldı gibi göründüyse de son zamanlarda hareket gücünü göstermeye başladı. Bundan daha önceki e, iki günlük e, sokağa çıkma hareketinde halk canını koltuğuna alarak, yani kellesini koltuğuna alarak sokaklara çıktı. Barışçıl gösteriler yaptılar ve bu onların artık bir güç olduklarını gösterdi. Ortaya çıktılar ve biz varız, biz buradayız, biz Aleviyiz, artık biz saklanmıyoruz. Silahsız olarak bu gösterilere dahil oluyoruz dediler. Bu biraz bir adım Colani'yi bir adım geriletti ve sonra geçtiğimiz günlerde e, yine Gazel Gazel'in beş günlük sessiz grev çağrısı da yerini buldu. Birçok dükkan kapatıldı, iş yeri kapatıldı, iş yerlerine çıkmadılar. Öğretmenler ya da çalışanlar çalıştıkları yerlere gitmediler. Tabii ki olumsuz yanları oldu bunların. Hemen devlet dairelerinde hala çalışabilmekte olan insanlara çıkışlar gönderildi. Parasız izinler verildi çıkış verilmeyenlere. Yani dolaylı çıkışlar verildi. Öğretmenler tehdit edildi. Hatta Colani hükümeti Alevi yerleşim bölgelerini tek tek gezerek dükkanlarını kapatanların darabalarını kıracaklarını ya da camlarını kırıp dükkanı açacaklarını beyan ettiler. Ve greve katılmamaları için uyarıda bulundular. Buna rağmen Alevi halkı artık yetti dedi ve çıkmadı. Dükkanları, iş yerlerini kapattılar ve beş günlük greve katıldılar. Bu artık bizim varlığımızı beyan ediyor. Yani Aleviler saklanan bir özne olmaktan çıktılar, meydanda bir obje olarak e, görünüyorlar. Ve bu e, cesaret de, bu cesaret de biraz da sizden ve bizden geliyor. Biz burada Avrupa Hareketi, e, federasyon olarak, FEDA olarak, Arap Alevileri Federasyonu olarak, Suriye İnsan Hakları Örgütü olarak ve birçok demokratik hareket olarak Suriye'ye sürekli, Suriye'deki Alevilere sürekli destek vermemiz onlara bir nebze olsun cesaret kazandırdı.
Evet.
Ve artık güvenecekleri bir nokta var. Avrupa'da ve diasporadaki Arap Alevileri veya e, tüm Aleviler diyorum. Artık biz tüm Alevileriz. Biz birleştik artık. Belki iki yıl önce birbirimizi tanımıyorduk. Yani ben hariç, ben Alevi Federasyonu'nda görev yaptım, yönetim kurulundaydım. Ee, biz önceleri genel olarak birbirimizi tanımıyorduk belki. Ama bu son iki yıldır, son bir yıldır birbirimizle çok sıkı ilişkiler halinde çalışıyoruz. Türkiye'deki federasyonlar, Avrupa'daki Alevi federasyonları, FEDA, diğer demokratik örgütler hep beraber bir aradayız. Alevitische Stiftung çerçevesinde de yardımlar toplanıyor. Bu yardımlar sistemli olarak Suriye'ye ulaştırılıyor. Oradaki çocuklara, ailelere, yetimlere sistemli olarak dağıtılıyor. Şu anda Beni Isıt kampanyamız var. O e, mont, bot, ceket, her e, böyle şeyleri dağıtıyoruz ve son günlerde önümüz bahar olacak, zeytin fidanı kampanyası başlattık. Her bir metrekaresi olan bir aileye bir zeytin, iki zeytin veriyoruz. İki zeytin dikiyoruz ki bu onlara hiçbir şey olmasa da bir gelir kaynağı olsun.
Evet.
Artık örgütlü çalışıyoruz. Biz biriz, bir aradayız ve bir olursak sesimiz dünyada daha çok duyulacak.
Peki çok teşekkür.
Artık biz birlik olacağız. Dünya Alevi Konseyi var olacak. Buna doğru gideceğiz. Kimse bizi dağıtamayacak bu konuda. O zaman geçti. Dediğim gibi ufak tefek pürüzler olabilir ama unutmuyoruz, kardeşler arasında her zaman kavga olabilir. Yine de kavgadan, e, tartışmadan sonra biz birbirimizi sevgi, saygı, hürmetle kucaklayacağız. Yolumuza devam edeceğiz. Devletin tabii ki şimdiye kadar yapılan katliamlarla yüzleşmesi lazım. Kendisini sorguya çekmesi lazım. Yüzleşme olmadan zaten barış olmaz. Ve adalet olması lazım ki adalet olunca barış olur. Adalet olmasa barış da olmaz. Yani hukuk kuralları çerçevesinde ve öz eleştiri yaparak e, ta Dersim'den Maraş'a, Maraş'tan Sivas'a, Sivas'tan diğer e, katliamlara kadar bütün kaynaklarla devlet yüzleşmesini, katliamlarla devlet yüzleşmeyi kabul etmelidir. Bu budur. Devletin Suriye'deki, yani bizim devletimizin Suriye'deki katliamlara karşı tutumu da şimdiye kadar e, belki dolaylı olarak teşvik olmuştur. Devletin Colani'yi desteklemesi, Colani'nin de bu katliamları yapması bizim devletimizin dolaylı olarak bu katliamlara ses çıkarmadığını gösteriyor.
Evet.
Eğer Colani'yi yönlendiren bizim devletimiz isterse katliamları bir telefonla durdurabilir. Çünkü Colani, burada açık açık söylüyorum, Colani bizim devletimizin e, direktifleriyle de hareket eden bir Suriye lideri. Yani evet, devlet e, bu konuda daha önce de birçok yazışmalarda bulunduk. Bu konuda bizim devletimiz de inisiyatifini göstermeli ve bu katliamları hemen durdurmalıdır.
Yani şimdi katliamları konuştuk. Ee, devletin müdahalesizliğini konuştuk, müdahale etmemesini konuştuk, seyirci kalmasını konuştuk. Bugün e, cezaevleri, e, Rojava, a, Suriye'deki Arap, yani Alevilere yapılan katliamları konuştuk. E, hep katliamlar e, gündemimizde oldu. Ama bundan sonra benim temennim birlikte çalışmak da gündemimiz olsun.
Evet.
Daha sık bir araya gelelim. Örgütler daha sık bir araya gelsin. Daha sıkı çalışsın. Çünkü şu, şu çok önemli. Son zamanlarda şunu gördük ki bizim birbirimizden başka kimsemiz yok. Yani mücadele budur. Devlete gelince devlet de tabii ki geçmişiyle yüzme, yüzleşmelidir ki geleceğini inşa edebilsin. Devlet hepimizin devleti. Bir grubun veya bir kişinin, bir görüşün, bir üst aklın devleti değil. Devlet hepimizin devleti, hepimizin vatanı. Geçmişle yüzleşelim, geleceğimizi bina edelim. Çocuklarımıza, torunlarımıza daha güzel bir gelecek bırakalım. Burada da mücadeleyi, birlikte mücadeleyi elden bırakmayalım. Tek tek mücadele e, bize iyi bir sonuç getirmiyor. Birlikte mücadelede ne olduğunu gördük. Alevilerin sesini Suriye'de kimse duymazken şu anda Batı basınında da konuşuluyor, dünya basınında da konuşuluyor, meclislerde de konuşuluyor. Bu bizim birlikte hareket etmemizden kaynaklandı.
Peki.
Bu birlikte hareketi de devam ettirelim diyorum. Teşekkür ediyorum.
Peki.